Herkese merhaba, Nefis Pratik Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için enfes bir patates köfte tarifi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimi hazırlamaya geçiyorum. Tarifimde 5 adet orta boy patates kullandım. Patateslerin kabuklarını soydum. Soyduktan sonra küp küp doğruyorum. Patateslerin tamamını doğradıktan sonra uygun bir tencerenin içerisine alıyorum. Tencerenin içerisine bir tatlı kaşığı tuz ve patatesin üzerini geçene kadar suyla dolduruyorum. Daha sonra ocağa alıyorum pişmesi için. Daha sonra bir kase kaşar rendeliyorum. Kaşarı rendeleyip bir kenara aldıktan sonra yarım demet maydanoz, 4 adet yeşil soğan kullandım. Onları da ince ince doğruyorum. Eğer yeşil soğan kullanmak istemiyorsanız dilerseniz bir baş kuru soğan da kullanabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız. Soğanı ve maydanozu ince ince doğradım ve hazırladım. Bir kenara alıyorum. Ardından patatesler pişti. Piştikten sonra patatesleri süzüyorum. Süzdükten sonra uygun bir kasenin içerisine alıyorum ve bir çatal yardımıyla bu şekilde patatesleri eziyorum. Patatesi bu şekilde hazırladım. O esnada patatesler soğudu. İçerisindeki çatalı çıkartıyorum. Bir çay bardağı galeta unu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiberi de patateslerin üzerine döküyorum. Daha sonra doğramış olduğum maydanoz ve soğanları da üzerine döküyorum. Elimle güzelce yoğuruyorum. Ardından rendelemiş olduğum bir kase kaşarı da patateslerin üzerine döküyorum ve tekrar yoğurma işlemine devam ediyorum. Toplamda 5-6 dakika boyunca bu şekilde yoğurdum ve hazırladım. Sizlerin de gördüğü gibi çok kolay, çok pratik bir tarif. 2 adet yumurtayı borcamın içerisine alıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra 2 yemek kaşığı yoğurdu yumurtanın üzerine döküyorum ve karıştırmaya devam ediyorum.
Yumurtayı ve yoğurdu güzelce karıştırdım. Karıştırdıktan sonra 1 yemek kaşığı unu da üzerine ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Unu, yoğurdu ve yumurtayı güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Güzelce karıştırıyorum ve bir kenara alıyorum. Ardından patates köftelerini bu şekilde elimle yuvarlıyorum. Kenarlarını güzelce düzelttikten sonra servis tabağının içerisine diziyorum. Köftelerin tamamını bu şekilde hazırladım. Hazırlamış olduğum köfteleri sosun içerisine atıyorum ve güzelce sosa buluyorum. Köfteleri sosa buladıktan sonra kızgın yağda köfteleri kızartıyorum. Kızardıktan sonra diğer yüzünü çeviriyorum ve kızartmaya devam ediyorum. Sizlerin de gördüğü gibi nar gibi kızardı. Gerçekten de muhteşem oluyor. Kızarmış olan köfteleri servis tabağının içerisine alıyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek böcek emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kızarmış olan köfteleri tavanın içerisinden alıyorum. Ben köftelerin tamamını bu şekilde kızarttım ve hazırladım.
Ben sizler için kıvamını da yakından göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Tarifimi güvenle deneyip hazırlayabilirsiniz. Ben sizler için yakından da ne kadar güzel olduğunu göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Misafirlerinize hazırlayabileceğiniz enfes bir tarif oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Deneyen arkadaşlar yorumlar kısmında benimle de paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Misafirlerinize hazırlayabileceğiniz enfes bir tarif oldu. Ben sizler için tekrar yakından iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz çevrenizde ve arkadaşlarınızla, hatta sosyal medyada da paylaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.